Gene uyu uyutuyoruz arkadaşlar. Lan bebek nerede? Lan kapı açıldı. Beslememiz lazım. Oha. Oha sesler. Lan. Lan. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün arkadaşlar saat gecenin üç otuz ikisinde. Gecenin üç otuz ikisinde Lanetli Bebek diye bir oyun var. Onu oynayacağız sizinle beraber. Biz daha önce bu oyunu hiçbir şekilde oynamamıştık arkadaşlar. Bu oyunu, bu oyunu bilgisayardan oynayacağız ve neler olacağını, yani bunun nasıl bir bebekmiş, bu be-, lanetli bebeğin bakıcılığını yapacağız bugün arkadaşlar. Çok da bağırmak istemiyorum çünkü bayağı saatte ilerledi. Işıkları vurduğum için de aydınlık gözüküyor olabilir arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Yorumlara lanetli bebek yazan herkese kalp atıyorum. Bu video artı beş bin like bekliyorum sizden. Çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. O zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, yani bu oyunun diğer, bu oyunun İngilizcesi The, Ba-, The Baby in Yellow arkadaşlar. O yüzden buradan start diyoruz ve başlıyoruz şu an oyuna. Night one, yani birinci gün. Evet, başlıyoruz şu an. Şöyle geçelim. Burada bebeğimiz var. Bebeğimizi alalım. Arkadaşlar bakın, biz nereye baksak, biz nereye gitsek bebek o tarafa bakıyor bu arada. Seni nereye götürelim? Oha arkadaşlar, bebeği de bayağı sallıyoruz bu arada. Biz şimdi bu bebeği nereye götürebiliriz? Open the door. Buraya. Evet, sen bir uyu. Evet. Uyu, uyu, uyu. Lan uyumuyor. Uyu kanka, uyu, uyu. Uyumak istemiyormuş arkadaşlar sanırım bu. Buraya bırak. Buraya da bırakılmıyor. Buraya da gitmek istemiyor. E sen ne yapmak istiyorsun? Aç burayı. Bu kapılar da açılmıyor arkadaşlar. Bak aç. Heh. Şuradan şöyle aşağı inelim bir. Sen geri buraya otur istersen. Nereye gideceğiz lan? Sen nereye bırakacağız? Tuvalete mi geldi? Gel seni buraya bırakalım. Heh. Buraya oturtturuyoruz arkadaşlar. Evet, buraya oturtturduk şimdi bebeği. Biz de böyle biraz evi gezelim arkadaşlar. Bakın bebek burada. Bebeği böyle bir yatırdık. Bir sehpanın üzerine sanırım yatırdık. Böyle üst kata falan gidelim biz de. Bakın burada evin burasında bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım bir. Burası açılmıyor arkadaşlar. Burası kilitli. Burası niye açılmıyor lan? Bebeği bir alalım. Bebeği bir alalım. Burada çok sıkıldı bu. Bak bak ne yapıyor? Sen burada çok sıkıldın değil mi? Bak nereye götürsek oraya bakıyor arkadaşlar. Ben çok korkmaya başladım bu bebekten. Bak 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 arkadaşlar bakın. Şimdi bu tarafa geliyorum. Bu tarafa bakıyor. Bakın bakın. Çok korkunç yani. Bayağı korkunç hem de. Open the door. Burada ne varmış? Burada bebeğin biberonu var. Ama şu anda ağlamıyor bebek. Yani o yüzden bebeğe bir şey yapmıyoruz. Gel sen buraya, seni şuradaki bakım odasına götürelim. Ay, bebeği yere attık. Arkadaşlar bebeği yere attık ve bakın bize nasıl bakıyor. Bakın bakın. Arkadaşlar bu bayağı korkunç bakıyor bize. Bayağı bayağı korkunç bakıyor hem de. Biz şuradan bir çıkalım. Bakalım ne yapacak. Aa, burada bir televizyonumuzu izleyelim biz. Televizyon izleyebiliyor muyuz?
Bakayım televizyon izleyebiliyor muyuz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi bizim bir görevimiz varmış ve biz o görevi yapmadık. Şimdi o görevimizi yapmaya gidiyoruz gördüğünüz üzere. Diyor ki feed the baby, get bottle from for fries diyor. From fries diyor. Yani bebeği git ve besle diyor. Yani bunun mama sandalyesine oturtturuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi buzdolabından, burası tuvaletti. Evet, buzdolabı neredeydi? Buzdolabı neredeydi lan? Ben unuttum buzdolabı nerede. Ne burada, burada mıydı? Buz-, evet, burada mutfak vardı. Buzdolabını açıyorduk ve bunu alıyorduk. Biberonunu aldık bebeğin ve bebeği besliyoruz arkadaşlar. Al. Evet, güldürdük ve şu an altına, altına yaptı bebek. O yüzden altına yaptığı için bunu temizlememiz gerekiyor. Şimdi biraz önceki götürdüğümüz yere götürüyoruz ve bebeği buraya değil lan, burası yatağı bebeğin. Biz ne yaptık? Şuraya götürüyoruz. Şuraydı sanırım. Bura değil miydi? Aç. Niye açılmıyor? Burası değilmiş demek ki arkadaşlar. Şurası mıydı? Ya burası da mutfak. Ha, şurasıydı. Kafam karıştı iyice. Evet, şurada bebek. Ha, bunu yapıyoruz. Burayı mı açacağız? Ee, şey nerede? Al, gel. Lan bebek nerede? Oha! Arkadaşlar bebek nerede? Daha yeni mi buraya koymuştuk? Lan sen ne ara buraya geldin? Gel lan buraya. Arkadaşlar bebek gitti yerinden. Abo. Lan bezi nerede? Aa, arkadaşlar bezi de yok. Bebek burada şimdi, bezi yok. Altını değiştirdik. E bunun altı da değişmiş. Arkadaşlar şimdi bebeği yatırmamız gerekiyor. Kuralımız o. Görev var ve bebeği yatır diyor arkadaşlar. Şuradan bebeği yatırmamız gerekiyor. Bebeği yatırdık. Işığı kapatmamız lazım. Işığı da kapattık. Evet. Ay çok korkunç. Git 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 git. Arkadaşlar bayağı korkunç, yemin ederim bu bebek arkamdan beni kovalayacak diye çok korkuyorum, yemin ederim ki. Uyu lan. Arkadaşlar bakın cin gibi bakıyor, yemin ederim. Bu bebek çok korkunç, o yüzden hiçbir şey demek istemiyorum ve ben gelmek istiyorum. Bu şurada oturmak istiyorum. Otur. Oturup bunu izlemek istiyorum artık yani. Arkadaşlar oyun gitti ve şu an yeniden açılıyor. Lan biz bunların hepsini yapmıştık. Arkadaşlar şimdi başlamış bulunmaktayız ve bebeği uyuttuktan sonra gidiyoruz. Biz burada oturmaya çalışıyorduk en son. Evet. Heh. Biz burada oturduk ve bakın görüyorsunuz televizyon izliyoruz. Evet, bu ne? Biz de uyuduk. Ah. Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar bakın bebeği bırakmıştık. Bebek uyan. Lan. Lan kapı açıldı. Arkadaşlar gördünüz mü, kapı açıldı. Oha. Lan bebek buradaydı. Lan biz bebeği buraya koymuştuk. Oh. Lan nerede bu bebek? Arkadaşlar bebek yok. Lan sen nereye buraya geldin?
<gasps> Arkadaşlar gidip yatağına koymamız gerekiyor bu bebeği tekrardan. Git git. Git git. Işıkları yeniden kapat diyor arkadaşlar. Işık kapat. Close the door. Kapıyı kapat. Arkadaşlar gördünüz mü? Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Lan. Lan. Lan kapı açılma sesleri geliyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum hem de. Gir şuraya. Biz şimdi, biz şimdi, biz de burada uyuyoruz arkadaşlar. Bakın televizyonu izleyerek biz de uyuyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere. Ama ben çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Evet, ikinci gün, yani biz bu bebeği bakıcılıkta ikinci güne geldik arkadaşlar. En son bebeği biz yatağa koymuştuk. O zaman yat- yataktan almaya gidiyoruz. Değil mi yani? Neredesin kanka sen? Ulan burada da yok. Arkadaşlar bebek nerede? Biz en son buraya koymuştuk ama ikinci gün geldiğimizde bebek burada yok. Oha. Neredesin lan? Arkadaşlar bebek yok. Al şimdi bir de bu bebeği ara. Burada mısın kanka sen? Şimdi biz elimize biberonu alalım. Bunu beslememiz lazım. Oha. Oha. Arkadaşlar. Neler oluyor? Ay ben şimdi kalp krizi geçireceğim gerçekten. Çok korkunç. Ne oldu şimdi? Altına pisledi bu arkadaşlar. Gene aynı şeyler. Altına pisledi bu. Evet. Şuraya götürüyoruz. Bakın buraya koyuyoruz. Koy buraya kanka. Koy, koydun mu? Aynen koydu. Al bunu. Oha sesler. Lan. Lan arkadaşlar. Bakın. Oha. Oha. Arkadaşlar. Gitti. Altı nerede? Lan arkadaşlar şimdi bezi bulmamız lazım. Bez nerede? Arkadaşlar gördünüz mü? Bez uçtu gitti. Lan bezi nerede lan? Burada mı bezi? Arkadaşlar bu çocuğun kilodu milodu nerede? Uçtu gitti. Ee, nasıl bulacağız biz bunu şimdi? Burada mı? Burada arkadaşlar görüyor musunuz? Çocuğun bezi uçtu buraya geldi. Şimdi biz bebeği nereye bırakmıştık? Şuraya bırakmıştık değil mi? Bebek bakıcı odasına. Burası bebek bakıcı odası. Evet. Evet. Altını da değiştirdiğimize göre bunu alıyoruz. Gene uyu uyutuyoruz arkadaşlar. Oha. Oha. Arkadaşlar biraz önce olanı gördünüz değil mi? Az önce olanı gördünüz değil mi arkadaşlar? Neler olduğunu görüyorsunuz. Ay Allah'ım. Git lütfen git. Lan ne oluyor sana? Git lan git git. Işığı kapat, ışığı kapat. Kapat kapıyı, git. Git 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 git. Arkadaşlar kaç, yemin ederim bu bebekten kaç, kaçın. Otur, biz de uyuyalım artık. Biz de artık uyuyalım. Gerçekten uyumaya çok ihtiyacım var. Benim şu an ellerim falan terledi. Çok korkuyorum. Gerçekten bebekte neler oluyor siz görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar üçüncü güne geçtik. Bakalım bismillah.
Bebek nerede? İlk diyor gel. Evet. Nerede? Bebeği ilk önce, bebeği alıyoruz ilk önce. Ne istiyormuş? Bebek ne istiyormuş? Open the door. Ne istiyorsun? Tö Işığı kapat diyor şimdi arkadaşlar. Kapıyı kapat diyor. E kapıyı... Ah. Lan! Lan nerede kaldık? Lan bebekle aynı odada kaldık. Çık çık. Çıkmak istiyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyundan çıkıldı. Oyun beni tekrardan almıyor. Bebeğe bir şeyler oldu. Gözleri kıpkırmızı oldu. Bize bakıyor oldu. Ve arkadaşlar hiç geçemedik. Yani o bir şeyler bul diyordu. O odanın içinde bebekle tek başımıza kaldık ama yiyecek bir şeyler bulamadık ve oyundan atıldık direkt arkadaşlar. Çok lanetli bir oyun. Bunun ikinci serisi gelecek arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.